Gelin Xiaomi on dördün özelliklerini size bir çırpıda anlatayım. Xiaomi'nin en yeni amiral gemisi ailesinin en küçük modeli olan Xiaomi on dört sekiz nokta iki milimetre kalınlığa sahip. yüz seksen sekiz gram ile üst segment modellere göre oldukça hafif olan telefon toza ve suya karşı dayanıklılığıyla I P altmış sekiz sertifikasını almayı başarmış. Gorilla Glass Victus ile korunan altı nokta otuz altı inç boyutundaki L T P O AMOLED ekran on iki bit renk derinliğine sahip. Yani altmış sekiz milyar renk gösterebiliyor. Bu başarı yüz yirmi hertz tazeleme hızı, Dolby Vision ve H D R on Plus desteği gibi özelliklerle de birleşince Xiaomi on dördün ekranı gerçek bir seyir keyfi sunabiliyor. Üstelik üç bin nite varan parlaklığıyla bunu güneş ışığı altında bile rahatça gerçekleştirebiliyor. Gücünü en güncel Yonga seti Snapdragon sekiz Gen üçten alan Xiaomi on dört performansını on iki gigabayt RAM ve beş yüz on iki gigabayt depolama alanıyla destekliyor. Telefonun arkasındaki devasa kamera adasında elli megapiksel çözünürlüğe sahip ve Leica imzalı üç tane kamera yer alıyor. Bu kameralar sayesinde telefon on dört milimetreden yetmiş beş milimetreye kadar odak uzunlukları sunuyor ve sekiz K yirmi dört F P S videolar çekebiliyor. Peki elli bin T L civarında fiyatı olan Xiaomi on dört sizce bu fiyatını hak ediyor mu? Fikirlerinizi yorum kısmında paylaşmayı unutmayın.